Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası birinci derece denklemler test beş sayfa yetmiş sekiz ve yetmiş dokuz ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Yukarıda verilen şekillerde üçgen, kare ve daireyi birer sayıyı ifade etmektedir. Buna göre kareye karşılık gelen sayı nedir? Ben önce bunları harfsel olarak niteleyeceğim. Şöyle A B diyeceğim. Şuraya B C diyeceğim. Şuraya da C A olarak ne yapalım? Bir niteleme yapalım. İlk önce A artı B'nin değeri neymiş? on yedi. Tabi bizden istenen kare B'dir. B artı C değer olarak on sekiz ve A artı C değerimiz değer olarak neymiş? yirmi bir. İfadelerimi taraf tarafa topluyorum. İkişer tane ne geldi? A artı B artı C geldi. Sayıları topladım. on sekiz, on yedi, otuz beş, yirmi bir daha ne geldi? elli altı. Buradan A B C toplamı her tarafı ikiye bölersem ne gelir? yirmi sekiz gelir. Şimdi bizden kareyi istediği için karenin değeri B'dir. O zaman A ile C'yi değer olarak yazalım. Direkt A artı C artı B değer olarak ne olsun? yirmi sekiz. İfade olarak B'yi istediği için A artı C'yi yerine yazacağım. A artı C'ye bakıyorum yirmi bir. yirmi bir artı B değer olarak yirmi sekiz ise al sağ yirmi biri. B'nin değeri yirmi sekiz eksi yirmi birden ne gelir? yedi gelir. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Ne diyor? Şekil birde sarı ve mavi kutuların yüksekliklerinin toplamı masanın yüksekliğinden yirmi dört santim eksiktir. O zaman direkt şunu söyleyelim. Masa eksi yirmi dört. Direkt şu ifadeye sarıya x diyelim. Ee, şuna da direkt değer olarak y diyelim. Şu da x, y ve z olsun. Masa eksi yirmi dört, x artı y'dir. İfade olarak şekil ikide sarı, mavi ve mor verilmiş. Ee, direkt tabii bu ifadeyi biz şöyle x artı y olarak ne yaptık? Niteledik. Şekil ikideki sarı, mavi, mor kutuların yüksekliği masanın yüksekliğinden otuz altı santim fazladır. O zaman masa artı otuz altı diyorum. Bu sefer de direkt x, y ve z'nin neyine? Toplamına eşittir şeklinde ifademizi niteledik. Buna göre diyor mor kutunun yüksekliği, yani bize z'yi soruyor. Hemen ifadelerimizi ne yapalım? Yukarıdaki ifadeyi bir eksiyle genişletelim. Ve taraf tarafa toplayalım. Bakın şöyle yazıyorum. Eksi masa artı yirmi dört, eksi x eksi y. Hemen alttakileri yazıyorum. Masa artı otuz altı, x artı y artı ne geldi? Z mi geldi? Bak şu masalar gitti. otuz altı ile yirmi dört topladım. altmış. Şu x'ler gitti. Şu y'ler gitti. Ne kaldı? Sadece z'miz kaldı. Z'miz neymiş? Direkt mor kutunun yüksekliği altmışmış diyorum. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır.
Üçüncü sorumuza geldim. Yukarıdaki denklemi aşağıdaki gibi çözüyor. Aslı ilk olarak hangi adımda hata yapmıştır? Hemen önce şu ikileri içeriye dağıtmış sanırım. iki ile iki x'i çarptım. dört x artı altı. Eksi üç içeriye dağıttım. Eksi üç x. Şunu içeriye dağıttım. Artı on iki. Değer olarak otuz altı. Eğer bakıyorum dört x artı altı eksi üç x eksi on iki demiş. Burada ise artı on iki çıkması gerekiyor. Daha ilk adımda ne yapmış? Hata yapmış. Cevabımız A şıkkındadır. İlk adımda hata yaptığı için diğer adımlarda ne olacak? Hepsi hatalı olacak diyoruz. Direkt dördüncü sorumuza geçtim. Ne diyor? Bir kağıtta yazılan denklem çözümünde kağıda dökülen çay nedeniyle denklem çözümünün bir kısmı görünmemektedir. Tamam, görünmesin. Denklemin ilk satırında eşitliğin sağ tarafında görünmeyen sayı kaçtır şeklinde ifademizi nitelemiş. Sonuç üç çıkmış. Hemen şu ifadeyi önce bir içeriye dağıtalım. dört x artı sekiz, şunu da dağıttım. Eksi üç x eksi ne geldi? Ee, eksi üç x artı üç ile biri çarptım. üç geldi. Eşittir dedim. Buradan dört x'ten üç x'i çıkarttım. Ne geldi? X. sekiz ile üçü topladım. on bir. İfade kim eşitmiş? Direkt değer olarak eksi üçe mi eşitmiş? Bakın x'in değeri ne çıkmış? Eksi üç çıkmış. O zaman sonuç olarak şurada bir k sayısı olacak. Ve x'imin değeri ne olacak? Eksi üç eşit olacak. O zaman şuraya x gördüğüm yere eksi üçü yazarsam eşitliğin sağ tarafındaki k sayısını ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Eksi üç artı on bir eşittir k ise diyorum. K'yı ne olarak? sekiz olarak bulabilirsiniz. Yani ifadeyi sekize eşitlediğinizde sistemin çözümünü yapacaktır, çıkacaktır. Zaten görünmeyen sayı istemiş, o da sekizdir. Beşinci sorumuza geldim. Şekillerde üç aracın aynı hizada birbirine yapışık iken konumlarına ait ifadeler verilmiştir. Siyah aracın uzunluğu kaçtır? Şimdi kırmızıya ne diyelim? X diyelim. Direkt kahverengiye Y diyelim ve siyaha da ne diyelim? Z diyelim. Şöyle niteleyelim arabalarımızı. Şimdi X artı Y değerimiz kaç? beş. Y artı Z değerimiz kaç? Değer olarak yedi. Ve Z artı X değerimiz de altı. Şimdi ifadeleri taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topluyorum. İkişer tane ne geldi? X, Y, Z geldi. altı ile yediyi topladım. on üç artı beşten on sekiz. Her tarafı ikiye böldüm. X artı Y artı Z. Yani üç aracımın toplam uzunluğu ne çıktı? dokuz metre. Şimdi bizden kim istiyor? Siyahı istiyor. O zaman e, Kırmızı araçla kahverengi aracın toplamı direkt değer olarak x artı y olarak niteleyelim. Zaten x artı y'nin değeri neymiş? beşmiş. X artı y artı z eşittir dokuz ise x artı y'yi beş olarak bulursam z dediğim siyah aracım ne kadar gelir? Uzunluk olarak dört metre olarak gelir. beşinci sorumuzun cevabı E şıkkındadır. Altıncı sorumuza geldim. A birin uzunluğundaki bir çubuğu B tane eş parça alırsan A bölü B şeklinde yazılır. Yani bir bütünü belli parçalara bölmüş. yetmiş iki birim uzunluğunda x tane eş parçaya ve altmış birim uzunluğundaki bir çubuk x eksi bir tane eş parçaya ayrıldığında direkt her iki durumda elde edilen çubuklar eşitmiş. O zaman yetmiş ikiyi x'e böldüm. altmışı da x eksi bire böldüm ve uzunluklar ne oldu birbirine? Eş oldu. Sadeleştirdim. on ikiye bölünür altı, on ikiye bölünür beş. Ne yapıyorum bundan sonra? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. beş ile x'i çarptım beş x, altı ile x eksi biri çarptım. altı x eksi ne geldi? altı. beş x'i sola, e, sağa eksi altıyı sola aldım. Buradan altı eşittir ne geldi? X. Zaten bize x uzunluğu soruluyor. Nedir? altıdır yorumunu yapabiliriz altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. Hemen beraber bakalım. Yukarıda satır ve sütunlarda bulunan iki sayının toplamının sonucu ok ile gösterilmiştir. Tamam. Buna göre soru işareti yerine yani y artı z'yi soruyor bize. Hemen şuraya yazalım. Y artı z soru işareti. Şuradan bir x'e ulaşalım. Bakın. iki x artı bir eşittir on üç ise iki x değer olarak biri sağ alırsam on iki ise x ne geldi? altı. X cepte. Şimdi x'i altı buldum. Şuraya yazalım altıyı. Bakın şurası altı iken şurası neymiş? yediymiş. Çünkü x'i altı buldum. O zaman y artı altı, bakın şunu da dikey olarak yazıyorum. Y artı altı on altı ise y'yi ne buldum? on. Y'yi de bulduk. Y'miz onmuş. Şuraya yazabiliriz. Ve yine z ile, bakın şuradan bu sefer dikey olarak yazıyorum. Z ile yedinin toplamı da on beşmiş. Z artı yedi on beş ise Z'yi de ne bulduk? sekiz olarak bulduk. Şurası da sekizmiş. on ile sekizi toplarsanız değerimiz nedir? on sekizdir. Cevabımız nerededir? Direkt D şıkkındadır diyebiliriz yedinci sorumuzda. sekizinci sorumuza geldim. Hemen bakalım. Yol yapım çalışması için lazer metre ile ölçümler yapan Ömer kendisiyle aynı doğrultuda bulunan A B C noktalarının kendisine olan uzaklıkları sırasıyla yüz kırk, yüz yetmiş beş ve x metre olarak ölçmüştür. Yani şuradan ölçüyor. Şurası yüz kırkmış.
Şuranın tamamı yüz yetmiş beş metreymiş. O zaman yüz yetmiş beşten kırkı çıkarırsan A B uzunluğu otuz beş çıkar. Ve buradan burası da neymiş? X metreymiş. Tamam. B noktası A ve C'nin orta noktasıdır. Yani şuraya kadar olan yüz kırk. Şurası direkt yüz yetmiş beş. Şuraya da bilmiyorum. K diyeyim bunu. Neydi orta nokta? Direkt iki noktanın toplamının yarısıydı. Yani K ile ben şuradaki K ile yüz kırkı topladığımızda ne yapacağız? ikiye böldüğümüzde direkt orta noktayı bulacağız. Yani kimi? yüz yetmiş beşi. Ne yapıyorum? İfade olarak içler dışlar çarpımı yapıyorum. K artı yüz kırk, yüz yetmiş beş ile ikiyi çarptım. üç yüz elli. O zaman K üç yüz elliden yüz kırkı çıkarırsam ne kalır? iki yüz on kalır. Yani C noktası iki yüz onmuş. E, ifade olarak zaten bize X'i yani C'yi soruyor. O da nedir? iki yüz on metredir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. Dokuzuncu sorumuza geldim. Bir neyi vermiş? Açıortay bağıntısını vermiş. Açıortay gördüğü kollarla orantılıdır arkadaşlar. M'nin direkt R'ye oranı, bakın gördüğü kol. N'nin de S'ye oranları birbirine nedir? Eşittir. Bunun üzerinden bir denklem sorusu üretilmiş. Hemen bakalım. Gördüğü kollar x eksi birin kime oranı? üç oranı. Şurada yazalım. X eksi birin üç oranı. X artı ikinin kime oranına? dört oranına. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. dört x eksi bir ile çarptım. dört x eksi dört. üç ile x artı ikiyi çarptım. üç x artı ne geldi? altı. Sol sağ yaptım. dört x eksi üç x'ten x. altı artı dörtten ne geldi? on. Zaten x değerimiz soruluyor. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki testimizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.